Start verildi ve koşu başladı. 13 numaralı Gülçer, 1 numaralı Eller Kızı ikişer boy kadar kaybederken 5 numaralı Sarı Yıldız'da rakiplerinin 4 boy kadar gerisinde başladı koşuya. 7 numaralı Yücel Remon çok çok süratli başladı. Aradaki farkı bir anda 5 boya kadar çıkarmayı başardı. İkinciliğe 2 numaralı Kılıç Aslan sokulmaya çalışırken hemen içinde 8 numaralı Badem Şekeri. 1600 metre start yeri geçilirken onların dışına doğru da 10 numaralı Odin Şah geldi. Bir boy kadar gerilerinde. 3 numaralı Berilcan dışına 1 numaralı Eller Kızı çıktı. Daha sonra 12 numaralı Aşkar Remoan. Onların yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Erol Han sırasıyla 1400 metre start yerini geçtik. 7 numaralı Yücel Remoan aradaki farkı 4-5 boya kadar çıkarmayı başardı. İç kulvarda 2 numaralı Kılıç Aslan hemen dışına çıkan 10 numaralı Odin Şah onu tek at gibi takip ediyorlar. Bunların 2,5 boy kadar gerisinde 1200 metre start yeri geçilirken İç kulvarda yine 8 numaralı Badem Şekeri var onların yanına. 3 numaralı Berilcan sokulmaya çalışıyor koşunun son 1000 metre start yeri geçilmek üzere. 7 numaralı Yücel Remoan yine liderliğini sürdürüyor ancak aradaki farklar azalmaya başladı. 2 numaralı Kılıç Aslan farkı boyuna kadar düşürdü. Hatta dış kulvardan yaptığı ataklarla 7 numaralı Yücel Remoan'ı yakalamayı da başardı. İç kulvardan 8 numaralı Badem Şekeri'nin, dış kulvardan 10 numaralı Odin Şah'ın gayretleri var. Bir boy kadar gerilerine 800 geçilirken 12 numaralı Aşkar Remoan sokuldu. Daha sonra iç kulvarda 3 numaralı Berilcan sırasıyla koşunun son 600'üne doğru gidiyoruz. 7 numaralı Yücel Remoan tekrar temposunu artırmaya çalışıyor ancak onun dışında atak yapan 2 numaralı Kılıç Aslan ondan liderliği aldı. 600 geçilirken farkı 1,5 boya kadar çıkardı. Dış kulvardan 10 numaralı Odin Şah ikinciliğe, hemen onun içinden 12 numaralı Aşkar Remoan da üçüncülüğe sokuldu. Son düzlüğe 2 numaralı Kılıç Aslan rakiplerinin yarım boy bir boy kadar önünde çıkmaya çalışıyor. Dış kulvardan 10 numaralı Odin Şah'ın hemen onun içinden 12 numaralı Aşkar Remohan'ın gayretleri var ki bunlardan iç kulvardan gelen 12 numaralı Aşkar Remohan son 200'e doğru gelirken koşunun yeni lideri oldu. Aradaki farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı Kılıç Aslan tazelemeye çalışıyor. Daha geri plandan mücadeleye 6 numaralı Benkaya ve 4 numaralı Erol'dan katılmaya çalışıyorlar. Son 200 geçildi. Koşunun son yüzüne doğru dış kulvardan 6 numaralı Benkaya geliyor. 12 numaralı Aşkar Remohan'ı yakalıyor dış kulvardan gelen 6 numaralı Benkaya farkı yarım boya kadar çıkarıyor. Koşuyu da 6 numaralı Benkaya kazanıyor. 12 numaralı Aşkar Remohan ikinci oldu. 4 numaralı Erolhan üçüncü olurken 10 numaralı Odin Şah ve içinden gelen 11 numaralı Serhatlı arasındaki dördüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı sayın yarışseverler. Koşuyu 6 numaralı Benkaya Kemal Aykul'la kazandı. Bu koşuda 11 numaralı Serhatlı'yla ekürü olarak start aldı.